Ben Furkan. Bugün sizlerle yeni serimiz olan 0 kupa, 0 kupadan 10.000 kupaya kadar kasma videomuzun ilk videosundayız. Sadece bu hesapta alıştırmaları yaptım. Şu anda burada 10 tane taşımız varmış. 13 altın, 110 da elmasımız var. Şu anda kartlarımız bu şekilde. Hemen DS'deki mini Pekka'yı yükseltemiyoruz. Okçuları yükseltebiliyoruz. Ondan sonra milyonları da yükseltip hemen ilk savaşımıza başlıyoruz. İlk maçımız zaten ilk sıfır kupalar olduğu için çok önemli değil. Arkadan bir okçular. Hemen hızlıca maç alalım ki diğer maça zaman kalsın. Hemen bir silahşör atıyoruz. O dev gelene kadar zaten biz üçledik. Milyonlara attık zaten. Fullendi. İlk maçımız yani bir dakika bile sürmedi neredeyse. Bu kadar basit. İlk 30 kupamızı aldık. 2 yıldızda kaldı. 250 altın verdi. Güzel. Hemen ilk önce 250 altını mini Pekka yükseltelim. Dev, milyonlar, okçu. Başka? O güzel. 5 altın. Mızraklı goblin açıldı. Goblinler açıldı. 2 tane okçu, 4 tane oklar. Bir tane slasher. O Prenses Kulesi'nde bir tane geldi. Güzel. Hemen yükselt. Okçuları yükselt. Ok var. Ok yükselt. Başka. Tamam. Daha var mı? Daha yok. Hemen bak. 50 kupaymış. En azından biraz fazla kupa verecek bir dahakine. Hemen mini Pekka arkasına okçu. Arkasına minyon. Teşekkür ederim bari. Bugün ikinci arenaya %90 geliriz. Silahşör. Easy peasy. Silahşörü değiştirmişler sanırım. Yine fark ettim. Fena da olmamış yani. Bir tane alev topu atalım da. Alsın en azından. Almadı.
Hemen bir mini Pekka. İkinci maçımız da hemen bitti. Bu kadar basit. Şimdi bu arenada pek zorlamaz da 10.000 kupalara yakın bayağı zorlayacak yani. Bir yıldızı kaldı. 20 tane mızraklı. 300 kupaymış. Hemen basalım. Mızrakları kullan. Neyin yerine? Devin yerine mızraklı kullan. Bas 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 bas. 4 seviye oldu. 3 seviyede olduk. Hemen sandık verdi. Bir tane mini Pekka. Goblin kulübesi açıldı. Oo, 39 tane okçu verdi. 4 tane kule prensesi verdi. Güzel. Hemen okçu kulübe de alalım. Kulübe alev topunun yerini alalım. Ondan sonra kule birliğimizi de yükseltelim. Hemen bir sonraki maç. Sonunda 3 tane hediye kutu verdi. Oo, 3 yıldız destansı ne çıktı? 14 tane goblin. 2 yıldız, 3 tane slasher verdi. 900 altın var. Hemen yükseltelim bunları. Mini Pekka 5, slasher 5. Hemen. Ve bir tane daha kutu oldu. Açalım şöyle. Goblin kafesi açıldı. Öyle bir şey de açalım. Yükselt. Bayağı bir seviye arttı yani. Güzel güzel. Hemen bir dahaki maç. Hemen mini Pekka. Arkasına mızraklı. Arkasına milyon. Şuradan Goblin kulübesine atalım. Güzel, iki tane de okçu atalım. Onlar alır herhalde o kuleyi.
Bir tane daha ödül var. Gümüş sandık. Hemen hızlıca hemen. Oo, oklar atması kötü oldu. Hemen bir tane silahşör. Mini Pekka yetişmez zaten. Bir tane mini Pekka. Aldı o mini Pekka zaten. Şurada kulemizi almasın en azından. Hemen kulübe. Şuradan yüksel. Hemen mızraklıları da atalım. Çabucak bitirelim maçları. 31 kupadan aldık. Arkadaşlar son maçımız. İkinci arenaya atlayacağız. Yine mini Pekka'ya atalım. Arkasına okçu atalım. Minyon atalım.
Kuleyi aldı ama adam bizim kulemizi alamadı. Hemen mızraklı goblin. Of. <laughs> Oklar da hala alamadı. Mini Pekka odaklandı ve iyi oyundu. Diğerinin de yerine iyi oyunu. 32 kupa güzel. Ve ikinci arena. Ekran fotoğrafını çekelim. 4 tane kartımız açılmış. Bombacı, iskelet, mezar taşı ile valkür. Tamamdır. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.